Maximum Gaming'in YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Christopher Tonbalık Makarna Willikens ve bugün yanımda bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor'un iki oyuncusu bulunuyor. Apex Legends takımından Alperen ''Ldraconian'' ve FIFA takımından Mert, Mert on dört. Hoş geldiniz. Nasılsınız onu bir sorayım önce.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, iyi sizi sormalı.
İyiyiz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. İkinizin de iyi olmasına çok sevindim. Nasıl geçiyor sezon? Önce bir onu sorayım. Alperen, senle başlayalım.
E, geçen hafta turnuvadan çıktık. Pazar günü. İkinci olduk. Küçük bir puanla birinciliği kaçırdık.
Tebrikler.
Kötü oldu bizim için. Öyle çalışmaya devam ediyoruz. Bir dahakine daha iyi. Birinci olmak hedefimiz.
Ama genel olarak baktığım kadarıyla iyi gidiyorsunuz. Yani, e, çok fazla Apex Legends takip etmiyorum. Yalan söylemiyorum ama ne zaman bir başarı görsem hep sizden geliyor.
Ya işte küçük şanssızlıklar bizi buluyor ya. Yoksa hiç kaçırmayacağız birinciliği ama buluyor yani. Yapacak bir şey yok ona da.
Sen neler söyleyeceksin Mert?
Bizim sezon da güzel geçiyor. Yani yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş oyun zaten çıkalı bir buçuk ay oldu. Daha yeni böyle e-spor turnuvalar falan yeni yeni başlamaya başlıyor. Onları bekliyoruz.
O zaman ikinize de bol şans diliyorum ve artık yavaştan ne yapacağımıza geçiş yapıyorum.
Evet.
Bugün Ne Kadar Biliyorsun challenge yapacağız Maximum Gaming YouTube kanalında. Size hazırladığım sekizer soru var ve bu sekizer soru sonucunda daha çok doğru cevabı veren kazanacak. Ve bu sorularda normal oyun dünyasından, yani daha casual oyunlardan, biraz daha hikayeli oyunlardan veya oyunların hikaye modlarından olacak. Ne kadar takip ediyorsunuz normal oyunları? Ne kadar oynuyorsunuz?
Yani çok az benim.
Benim de çok az. Genelde FIFA.
Bakalım yani, e, şu an gördüğüm kadarıyla senin FIFA'dan bir tane sorun var Mert. Belki oradan bir kurtarabilirsin.
İnşallah. Onu bilemezsem çok kötü olacak ama bakalım.
Göreceğiz.
<laughs>
Ama yani Alperen, sana Apex'ten bir soru yok maalesef. Hikaye modu olan bir oyun olmadığı için.
Anla ki.
O zaman Alperen, seninle birlikte başlıyorum. Mario oynadın mı hiç?
Mario oynadım evet.
Peki Mario'nun orijinal ismi nedir? Bunu biliyor musun?
Mario değil mi ya? Başka bir şey de varmış.
<laughs> E, Mario'nun kendi ismi değil de Mario oyununun orijinal ismi, ilk böyle çıkmadan önceki.
Bu kadar Atari'den falan da oynamıştım küçükken ya. Yok.
Ama bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum. Hatırlıyorsam da unutmuşum ya.
Okey, sorunun doğru cevabı... Mert, senin bir fikrin var mı? Onu sorayım önce.
Yok, benim de yok.
Sorunun doğru cevabı Jumpman olacaktı.
Yok.
Ben de bilmiyordum. O yüzden. Yani zor bir soru bence. Ee, sana zor bir soru denk geldi. Mert, sana geçiş yapıyorum. FIFA'daki bot karakterin ismi nedir?
Board hikayem e, Alex Hunter mı?
Bravo. Evet, Alexander'dı. Kendi kafanda çözümledin onu, bir sıradan gittin. Bot karakter hikaye modu muydu?
<laughs> Evet. Evet.
Alexander, evet. Tebrik ediyorum.
Böyle hani e, Alex Hunter'ı yönlendirdin, onun kariyerini nasıl, yani sen seçiyorsun onun kariyerinin nasıl olacağını, öyle bir moddu.
Onu yönetiyorsun ya da takımını yönetiyorsun.
Aynen. Peki Alperen, sana geçiş yapıyorum. Hiç böyle zamanında Championship Manager oynadın mı?
<laughs>
Yok, oynamadım.
Hiç. Hiç menajerlik oyunlarıyla falan alakan yok mu hiç?
Futbol Menajer oynamıştım.
Hı.
O kadar. O da iki bin altı mıydı ya?
Yani bu sorum Hmm, iki bin altı birazcık geç.
iki bin altıydı galiba.
Bu sorum çünkü Championship Manager iki bin bir iki bin ikiden geliyor. Championship Manager'ın efsane bir oyuncusu vardır. Gerçek hayatta efsane olamadı kendisi ama Belaruslu bir oyuncu. İsmi Maxim. Oyuncunun soyadı ne? Forvet. İsmi Maxim.
Maxim.
Ve oyunun hilesi gibi bir oyuncuydu. Alırdın kırk elli gol atardı bu adam.
Tahminde bulunacağım ya. Maxim Rodriguez mi?
Bulun.
Salladım.
<laughs> Değil. Değil.
Yani
Baya baya uzaklardasın. Öyle diyeyim. Mert, sen biliyor musun bunu?
Yok ben de bilmiyorum. Ben hatta Championship Manager oynadım ama bilmiyorum.
Vay canına.
yok, yaşım yetmiyor benim o soruya ya.
Vay canına. Evet. E, burada biraz daha yaşlı biri olarak benim yaşım yetiyor. E, ben hala oynuyorum Championship Manager. Sorunun cevabı Maxim Tsigalko'ydu. Kendisi, yani şey böyle normalde hani gerçek hayatta çok bilinen bir oyuncu değil ama orada Wonderkid olarak bulunuyordu <laughs> oyunda. Aldığın zaman golleri atıyordu bir sene içinde. Senin sorun da Championship Manager'dan yine. Yine iki bin bir iki bin ikiden Mert.
iki bin bir tamamdır.
Bu da bir Championship Manager efsanesi. İsveçli sağ kanat oyuncusu.
İs
Adı Kennedy. Soyadı ne?
İsveçli sağ kanat. Soyadı Kennedy.
Adı Kennedy.
Ay, adı Kennedy.
Evet.
Şimdi gerçek hayattan tanıyor olabilecek miyim diye düşünüyorum. Kennedy İsveçli. Yok tanımıyorum.
Tanıyabilirsin ama yaştan dolayı belki tanıyamazsın.
Em, yok bilmiyorum ya. Bir fikrim yok.
Bilirsen cevabını doğru saymayacağım ama bir ipucu daha vereyim. Türk asıllı.
Kennedy Türk asıllı. Yok vallahi bilmiyorum ya.
Değil mi?
Yok.
Kennedy Bakırcıoğlu.
Aa, yok hiç.
Hiç duymadın mı?
Yok hiç duymadım ya.
Yani bu oyuncular aslında Championship Manager oynayanların ilk aldığı oyuncular arasındadır. Ama tabii siz oynamadığınız için, eee, çok fazla bilememeniz doğal. Öyle diyeyim.
Oyun çıktığında ben bir yaşındaydım.
Benim yaşım yetmiyor ya.
<laughs>
Alperen, senin soruna geçiş yapıyorum. C S oynar mıydın?
C S oynardım evet.
Hala oynuyorsundur belki, bilmiyorum tabii. Şimdi Apex'te Pro olduğun için o yüzden yani geçmiş zamanlı sordum birazcık.
Yok, şu an değil de bir iki sene önce oynuyordum.
Counter Strike'da kayak yapılan ve içinde Mario odası olan bölümün adı nedir?
Bunu biliyordum ya. C Surf,
Evet. İyi gidiyor.
Surf Sky mıydı?
Evet. Bravo. Surf Ski'ydi ama ben bunu kabul edeceğim. Doğru kabul edeceğim. Yani gökyüzü değil kayak anlamındaydı. Ama ben bunu doğru kabul edeceğim çünkü bayağı iyi bir denemeydi. Tebrik ediyorum seni. Evet, durum bir bir oldu.
Çok oldu ama ya.
Evet,
Mert, senin soruna geçiş yapacağım.
Bayağı önceydi.
tabii ki.
Evet, çok önceydi gerçekten. Mert peki, şimdi FIFA oynuyorsun. N B A iki K ile aran nasıl?
İyi. Eskiden iyiydi.
İyi. Belki bunu biliyorsundur o zaman. N B A iki K yirminin yani iki bin yirminin kapağında hangi oyuncu bulunuyor?
Olabilir. Kapağında hangi oyun? Aa,
Bir cevap hakkım var, iyi düşün.
Damian Lillard bu seneki kapaktı. Geçen seneki kapak kimdi? Biz oyunu aldık oynadık hatta bayağı arkadaşlarla. Abi soruyu bilmem lazım.
Biraz daha süre veriyorum düşünmen için. Ama ipucu vermiyorum.
Şey yok çıkmaz mı? Yok ipucu olursa muhtemelen çok bariz olur zaten o yüzden. Ya muhtemelen değil ama e, Stephen Curry mi di- Curry demek istiyorum. Değil galiba.
Değil, değil.
Değil değil mi?
Yani vereceğim, vereceğim ipucu da bu arada. Gerçi ipucu verirsem her türlü bilirsin ya. İpucu verilmez. Anthony Davis'ti bu arada.
Aa evet.
Yani evet, ne- neresinden ipucu versen bilinecek bir Davis.
Doğru. Evet evet kesinlikle. Bu- Bunu bunu da bilmem lazımdı ya.
Ben gene bilmiyormuşum bu arada.
Evet, bir <laughs> büyük bir fırsatı kaçırdın.
<laughs>
Bu Alperen'in avantajı olacak.
Evet evet çok önemli bir fırsattı.
Alperen, sen peki Tomb Raider oynadın mı?
Yok oynamadım.
Peki Tomb Raider'da Lara Croft'u biliyor musun?
Evet biliyorum onu.
Peki Lara Croft'un asıl mesleğini biliyor musun?
Asıl mesleği.
Yani yine oyundaki göreviyle alakalı bir meslek. Bu kadar ipucu verebilirim. Oyunda yaptıklarıyla alakalı bir meslek.
Oyunda yaptıklarıyla alakalı. Yani o kadar maceracı falan
Hani yani şey diye verdim bu ipucunu da. Öyle çok uzaklara gitme. Diş hekim falan değil yani. Var mı bir şeyler?
yok ya.
Bir tane meslek söyle yani. Hani düşün, oyun sana neyi çağrıştırıyor?
Bir aksiyon macera alıyordu sürekli hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
No, ne yapmış olabilir diye düşünüyorum şu an ama.
O aksiyonla macera nerelerde geçiyordu genelde?
Dağcı falan diyeceğim şimdi ya.
Evet, bir cevap hakkın olduğu için bunu cevap olarak tutacağım ama e, arkeolojist de doğru cevap.
Evet evet.
Aslında hani böyle çok e, tapınaklarda falanlarda filanlarda dolaştığı için tahmin edilebilecek bir şeydi ama tabii çok oynamadığın için oyunu oradan biraz eksi puanla başladın.
Evet. Yok ya o hiç oynamadım.
Mert, senin soruna geçiş yapıyorum. G T A Vice City'nin ana karakteri kimdir?
G Aa. G T A Vice ana karakteri. Böyle kolay soruları da şimdi bilemeyince kötü oluyor ya. Hani hep oynadığımız bir oyun sonuçta G T A.
Değil mi? Baya baya kolay bir soru ya yani günün sonunda.
<laughs> Evet. Hayır bayağı bir karakter olunca karıştırmak da istemem. Aklımda Tony ismi var şu an. Tony karakterini biliyorum G T A'da olduğunu ama hangisindeydi? G T A üçteydi galiba o. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ama Tony'den ba- Hmm, düşüneyim.
Bu da çok uzakta değil isim olarak.
Yok cidden bilmiyorum bunda ya. G T A Vice City'deki ana karakter. Kesin çok kolaydı muhtemelen. Cevabı duyunca aa nasıl bilemedim olacağım da.
Alperen, senin bir fikrin var mı?
Valla Tommy Verratti miydi ya? Böyle yakın mıydı?
O, bunu Alperen'e sorsak biliyormuş ha.
Aa bir harfle mi kaçırdım ben? Evet Tommy.
O, evet. Verratti değil, Vercetti'ydi ama yani bir harften de çok bir şey olmaz.
Verecek <laughs>
<laughs> Evet, bilemedin ama Mert. Burada sana puan veremeyeceğim.
Evet.
Beşinci sorulara geçiş yapıyorum. Alperen, Hitman oynadın mı?
Evet. Hitman oynadım evet.
Agent kırk yedinin kafasının arkasına ne dövmesi vardır?
Barkod dövmesi.
Bravo.
Ha.
Bayağı kolaydı.
Evet. Oynadığım oyunda güzel oluyor.
A- Alper, Alperen şaşırdı bu.
<chuckles>
Bu kadar kolay mıydı diye şöyle ekrana bakıyor. Peki.
İpin modelini falan zannettim ben ya. Bu ipi modelini soracaksınız zannettim.
Mert, senin soruna geçiş yapıyorum. Arthur Morgan hangi oyunun kurgusal karakteridir?
Evet.
Arthur Morgan.
Red Dead Redemption ikinin.
Doğru. Bravo. Bravo. Arka arkaya bir anda ikiniz de win streak'e başlayacaksınız galiba.
<laughs> İnşallah.
Bakalım Alperen, yine bildiğim bir yerden gelebilir. Tekken oynadın mı?
Tekken mi? Oynamıştım da çok eskiden.
Hmm, çok eskiden oynadıysam aslında bunu biliyor olman lazım. Çünkü ana karakterlerden birini soracağım. Tekken üç oynarken elinde yeşil kılıç olan bir karakter görürsen rakibin kimdir?
Yok ya. İmkansız, bilemem ben.
Yapma, çok kolay. Bayağı kolay bu. Yeşil kılıç var, robot gibi bir karakter.
Ya karak karakterler okey. Ha- canlanıyor da kafamda. Yok, isimleri gelmiyor ya.
Sen biliyor musun bunu Mert?
Yok, ben de bilmiyorum.
Bir şapkalıyı hatırlıyorum.
Sen Tekken oynadın mı? Neyi hatırlıyorsun?
Şapkalı biri vardı.
Şapkalıyı da ben hatırlamadım bak şimdi.
<laughs>
Böyle şapkasıyla ortadan ikiye ayırıyordu ya.
Öyle biri mi vardı? Hmm, hatırlayamadım.
Çok eskiden oynadım ama ben.
Doğru, ben, ben hatırlayamadım şimdi bunu. Belki bütün karakterleri de hakimim neredeyse Tekken'de.
Hı.
Benim hatırlamadığım bir karakter o da demek ki.
Ama hikayeli oynam hikayeli oynamıştım ben ya.
Yoshimitsu'ydu bu arada doğru cevap. Hmm, tamam, hikayeli farklı, evet doğru.
O farklı olabilir, evet.
Yoshimitsu kılıcıyla, yeşil bir kılıcı var böyle parlak neon. Onunla herkesi keserdi. Senin soruna geçiyorum Mert. Sen oynadın mı Tekken? Alamadım cevabını az önce.
E, Ya oynamışımdır yani çok hatırlamıyorum işte oynadıysam da ya. Detayını hatırlamıyorum yani oyunun.
O zaman sorun geliyor. Tekken üç oynarken bir dağ zirvesinde karşında kaplan kafası olan biri varsa rakibin kimdir?
Yok yani hiçbir fikrim yok bununla ilgili. Çünkü oynamadım muhtemelen.
Yani karakterin kafasında kaplan kafası var.
Bilmiyorum.
Yok mu? Çıkmıyor mu?
Yok.
Cevap King'di. Ee, King de bayağı ana karakterlerden birisidir oyunda. Ama Tekken'den puan çıkmadı.
Evet.
Şimdi geliyoruz birazcık Mert'in sularına.
Hiç yok bende Tekken ya.
İkinize de FIFA sorusu soracağım. Alperen, senin aran nasıl FIFA'yla?
Hiç oynamadım.
<laughs>
Öyle mi?
Ya PES on üçte falan o kadar yani. Başka yok bende.
<laughs> Futbolla aran nasıl peki?
Çok yakın değil. Eskiden yakındı da bu aralar fazla yakın değil.
Çok yakın değil.
Vaktim olmuyor.
Senin sorun geliyor. Messi ve Ronaldo'dan sonra FIFA iki bin yirmi birde en yüksek reytinge sahip oyuncu kimdir? Sen çok oynamadığın için sana bir ipucu vereyim.
Şimdi kimdi?
Oyuncu bir forvet. Messi ve Ronaldo gibi yani.
Messi ve Ronaldo gibi.
Ama hani daha forvet bu.
Ya ben bir tahminde bulunacağım. Forvet mi emin değilim. Birazcık dalga geçilebilir.
Evet.
Pogba demek istiyorum ben ya. Yok mu?
Yok.
Pogba orta saha.
Ortası.
Evet, iyi, iyi denemeydi. Lewandowski'ydi doğru cevap.
Aynen.
Mert, bunu biliyordun sen galiba.
Evet evet.
Lewandowski
Gülmenden anladım.
<laughs>
Evet.
yaşlanmadı mı o ya?
<laughs> Daha, daha o kadar yaşlanmadı.
Yaşlandıkça daha da form tuttu.
Aynen.
Allah Allah. Hiç tahmin etmedim bu arada.
A- Adam her maç daha fazla gol atıyor.
<laughs> Evet.
Allah Allah. Hiç bak bilmiyordum mesela.
Mert, senin soruna geçiyorum. FIFA iki bin yirmi birde en yüksek reytinge sahip kaleci kimdir?
Oblak olması lazım.
Son kararım mı? Dın dın dın.
Şimdi Oblak doksan bir.
Ezberlemiş ya.
Doğru doğru.
<laughs> Oblak değil mi?
Doğru cevap, doğru cevap.
Aynen.
Vallahi. Daha acı çektirmeyeyim dedim orada.
<laughs> Hayır çünkü bir an düşündüm başka aklıma gelmedi. Oblak yani.
Ya Neuer kaç mesela Mert?
Neuer seksen dokuz olması lazım ya da seksen sekiz.
Vay be. Ya biz eskide kalmışız.
Her gün böyle oyuncular yeteneklerini görünce tabii oyun oynayınca aklına aklına kalıyorlar ya.
Peki, o zaman geçiyorum senin soruna Alperen.
Tabii. FIFA değil değil mi?
<laughs> FIFA değil, hayır. G T A, Red Dead Redemption gibi oyunları üreten firma hangisidir?
Bir dakika, canlanması lazım şu an.
Çok da zor bir soru değil bu bence.
Zor değil ya. Biliyorum bunu, evet.
G T A, Red Dead Redemption.
Gerçekten bildiğim bir şey bu. Benim şu an gelmiyor aklıma.
Evet, bunu, bunu biliyor olman lazım. Yani bir sürü G T A oyunu çıktı.
Ya her türlü bilmem lazım ya.
Hepsinin kenarında bir logo vardır.
Evet evet.
Logoyu bir gözünde anımsat şöyle bir.
Rockstar diyeceğim.
Bravo. Bravo. Nasıl, nasıl aklına geldi? Nasıl oldu geldi aklına?
Bir anda canlandı.
<laughs> Ee, o zaman son soru. Bu soruda, e, şu anda bildiğim kadarıyla evet şu an üç üç.
Şu an üç üç.
Bunu bilirsen kazanıyorsun Mert.
Aa, bilirsem kazanıyorum.
Bilemezsen beraberlik. Soru geliyor.
Aldım artık ya.
Bekliyorum.
Call of Duty oyun serisini üreten firma hangisidir?
Call of... Aa, yeni oyun da çıktı online'ın.
Yani Rockstar'dan daha da bilinen bir firma bu. Alperen sen biliyor musun? Cevap verme ama.
Aklıma bir tane bir yer geldi ama çok mu alakası olacak diye düşünüyorum şu an başka bir şey gelecek mi diye. Galiba çok alakası olacak. O değil, o yüzden onu söylemeyeceğim.
Hmm.
Ee, düşüneyim. Bunu da bilmemiz lazım ya. Ben hatta yani Call of Duty'nin bütün oyunlarını oynadım neredeyse. Hele son çıkanından son çıkandan öncekilerine kadar. Arkadaşlarla bayağı oynadık. Ubisoft değil değil mi?
Yani o zaman giriş ekranında hiç görmedin mi?
Görm Ubisoft değil değil mi?
Aa, yapma bunu.
Çok alakasız değil.
Yapma bunu. Hayır değil.
Evet.
Alperen sen biliyor musun?
Birazcık düşünmem lazım.
<laughs>
<chuckles>
Ben vereyim cevabı. Ee, Activision Blizzard'tı doğru cevap. Activision üretiyor Call of Duty oyunlarını.
Blizzard doğru.
Ya Blizzard değil ama hani Activision'la Blizzard birleştiği için Activision Blizzard diye geçiyor artık şirket.
Hı hı.
Ama yani bence bayağı kolay bir soruydu bu Mert ya.
Evet evet evet. Ben de cevabın Ub- yani Ubisoft olmadığını biliyordum da hani cevap vermiş olayım diye vereyim dedim bari.
Yani, ya çünkü oyunu açınca normalde kocaman Activision logosu gelir oyunda.
Evet evet.
Bir de oynadım diyorsun.
Evet aklıma geldi şimdi o logo da aklıma geldi şi- siz cevabı verince.
Aynen. Ama günün sonunda dostluk kazanmış oldu. üç üç bitti.
Dostluk kazandı aynen.
En güzeli.
Kesinlikle.
Zor muydu sorular sizce?
Ya bizce zordu bence ya. Biz çünkü ilgilenmediğimiz için başka oyunlarla. Silinmiş zaten. Oynadığımız şeyler de silinmiş yani.
Evet. İlgilenene çok kolay sorular hani onu inkar edemeyeceğim. Hani bilene çok kolay cidden ama işte bilmeyince de tahminle de cevaplanacak sorular değil.
Aynen.
Doğru dedin, katılıyorum buna. Ama günün sonunda üç üç sona erdi. İkiniz de tebrik ediyorum ve, e, bu videoya konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ve, e, artık bu videodan bu kadar demenin vakti geldi. Maximum Gaming'in YouTube kanalında ben Christopher Tombalık Makarna Willikens, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor'un iki oyuncusuyla birlikteydim. Apex Legends takımından Ldraconian ve FIFA takımından Mert on dört'le birlikteydik. Ve bugünlük içeriğimizden bu kadar. Bir sonraki Maximum Gaming içeriğinde yeniden YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.